Evet, merhabalar herkese. Biz bu seneki lisansüstü uygulama çalıştayında kamu, sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlerde kadın hakları ve güçlenme başlıklı grup üyeleriydik. Moderatörümüz Özge Sanem Özateş Gelmez ve gönüllü olarak raportör ve sunum yapacak arkadaşları da belirledik. Raportörlerimiz Merve Nur Bozkurt Karalı ve İsmail Orbay oldu. Ve sunumu da şu an ben Serpil Erdoğan ve birazdan da arkadaşım Sara Nilgün'le birlikte yapacağım. Grubumuzdaki katılımcıların isimleri, soy isimleri ve uygulama yapılan kuruluşlar buradaydı. Hepsini tek tek söylemeyelim.
Özür dilerim.
Nasılsa devam edeceğiz. Sunum akışımız şu şekilde. Öncelikle çalıştay sürecimizi anlatacağız kısaca. Daha sonra da raporladığımız başlıkları seslendireceğiz. Bunlar da şu şekildeydi. İlk olarak temel teorik arka planı anlatacağız. Daha sonra geliştirilmeye ihtiyaç duyulan yönler, karşılaşılan etik sorunlar, yapılan çalışmalar, geliştirilen beceriler, gelecek çalışmalara öneriler, mesleki uygulamanın sonuçları ve süpervizyon desteğinin etkisinden bahsedeceğiz.
Çok özür diliyorum. Evet, süreç şöyle ilerledi. Lisansüstü Uygulama Koordinatörlüğü'nün 8.6.2020 tarihli maili üzerine katılımcılar moderatör Doktor Özge Sanem Özateş ile mail yoluyla iletişime geçmiştir. Moderatörün yönlendirmesiyle tüm katılımcılar koordinatörlüğün ilettiği beyin fırtınası çalışma sorularını Word dosyasına yazarak cevaplandırmıştır. Moderatör ve katılımcıların uygun olduğunu belirttiği 12.6.2020 tarihinde saat 12.15'te Zoom programı üzerinden her biri 40 dakika olan 3 oturumluk bir toplantı yapılmıştır. Toplantı, moderatör Doktor Özge Sanem Özateş Gelmez ve katılımcılar Yeşim Öğütçü, Merve Nur Bozkurt Karalı, Serpil Erdoğan, Sara Nilgün Aldoğan, İsmail Orbay ve Merve Yıldız'ın katılımıyla gerçekleşmiştir. Toplantının başlangıcında iş bölümü yapılmış ve raportörler ve video kaydını çekecek kişiler gönüllülük esasına bağlı olarak belirlenmiştir. Raportörlük görevinde İsmail Orbay ve Merve Nur Bozkurt Karalı, video çekme görevinde ise Sara Nilgün Aldoğan ve Serpil Erdoğan gönüllü olmuştur. Raportörlerin raporlarını yazmasına yardımcı olması açısından Zoom görüşmesi kayıt altına alınmıştır. Bu toplantıda moderatörün yönlendirmesi ile beyin fırtınası çalışma soruları tek tek her katılımcının katkı sunmasıyla tartışılmıştır.
Evet, şimdi bu tartışmanın aslında ortak paydalarını anlatmaya çalışacağız. Bu noktada sorularımızdan bir tanesi kullanılan temel teorik arka planın ne olduğuydu. Kadın hakları ve güçlenme alanında yapılan alan çalışmalarında çoğunlukla feminist metodoloji ve güçlenme yaklaşımı kullanılmıştır. Yalnızca kadın olmak nedeniyle şiddete maruz bırakılmak arasında ilişkinin kurulabilmesi ve ataerkil yapının kadınları hangi perspektiflerden sınırlandırdığının farkına varılması konusunda feminist metodolojiden faydalanılmıştır. Kendi kaderini tayin etme hakkı doğrultusunda beceri kazanımı, karar verme ve bağımsız yaşama geçme amacıyla güçlenme yaklaşımına sık sık başvurulmuştur. Bu yaklaşım halihazırda kadınların güçlü yönlerini fark edip baş etme mekanizması olarak kullanabilmeleri bakımından fayda sağlamıştır. Geleneksel sosyal hizmet uygulamaları dışında feminist sosyal hizmet uygulamasına da sıklıkla başvurulmuştur. Ataerkil bir toplumda kadınlara yüklenen roller, sorumluluklar ve karakter özellikleri göz önünde bulundurularak kamusal ve özel alan ayrımı, toplumsal cinsiyete dayalı baskılar odağında uygulamalarda bulunulmuştur. Benzer şekilde kadınlar ve kız çocuklarının eşit haklara sahip olmasını hedefleyen proje kapsamında temel teorik arka plan kadın hareketinin siyasi ve sosyal analizleri içindeki bilgi ve müdahale becerilerini geniş ölçüde kapsayan ve bilgilendiren feminist sosyal hizmet uygulaması kullanılmıştır. Ailelerle çalışma alanındaysa stratejik aile danışması ve bilişsel davranışçı aile danışması kuramlarından faydalanılmıştır. Partnerlerin içerisinde bulundukları yapıda uyguladıkları stratejilerin işlevsellik bakımından fayda sağlamaması nedeniyle işlevsel olan yeni stratejilerin belirlenmesi üzerinden uygulamalar yürütülmüştür. Ayrıca kadınlara toplumsal cinsiyete dayalı eşitsiz roller yükleyen bilişsel süreçlerin fark edilerek yapıcı ve eşitlikçi olan bilişlerle değiştirilmesi bakımından da bilişsel davranışçı aile danışması kuramından faydalanılmıştır.
Katılımcılara göre sosyal hizmet açısından bu alanda eksik kalınan, geliştirilmesine ihtiyaç duyulan ya da araştırılması gereken en önemli mesele nedir? Eğitim ve kültür gelişimi üzerine hizmet sunan kuruluşta sosyal hizmet biriminin bulunmaması doğrudan mesleki uygulamaların gerçekleştirilmesine engel olmaktadır. Özellikle kadınların sıklıkla hizmet aldığı bu kuruluşlarda hizmetlerin sunulması ya da probleme ilişkin ilgili kuruluşlara yönlendirmelerin gerçekleştirilmesi önemlidir.
Kuruluşlarda çalışan meslek elemanı sayısının artırılması gerekmektedir. Özellikle hizmetlerin aksamasına neden olan bu eksiklik ilerleyen zamanlarda önemli can güvenliği problemlerine neden olabilmektedir. Son olarak Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından il müdürlükleri kapsamında aile danışmanlığı hizmetinin ücretsiz bir şekilde sunulabileceği birimlerin oluşturulması gereklidir. Problemlerle örüntülenen günlük yaşam pratiklerinin aile kapsamında çözülmesinin gerekli olmasına rağmen bu hizmetin ücretli olması nitelikli problem çözümünün gerçekleşmemesine neden olmaktadır.
Evet, bir sonraki sorumuz şuydu. Katılımcılara göre mesleki uygulama sürecinde karşılaşılan en önemli etik sorunlar nelerdir? Bunların ilkinde maalesef ki personel sayısının eksikliği gelmekte. Şöyle aslında doğrudan etik problemlere rastlanılmamış, ancak personel sayısının yetersizliği nedeniyle hizmetlerin hizmet kullanıcılarına ulaştırılmasında çeşitli aksaklıkların yaşanması aslında önemli sorun olarak tespit edilmiştir. Doğru müdahale zamanının diğer yoğunluklar nedeniyle ertelenmesi, şiddetle mücadele alanında önemli etik sorunlara neden olmuştur. Can güvenliği problemleri ile örüntülü vakalarda kadınların güvenliklerinin beklemeksizin sağlanması gerekirken maalesef çeşitli gecikmelerin bulunması yaşam hakkı ihlallerine neden olabilmektedir. Bu nedenle personel sayısının eksikliği etik problemlere neden olan hususlardan biridir. Bir diğeri maalesef idarecilerin eşitlikçi bakış açısına sahip olmamaları mevzusudur. Çünkü şiddetle mücadele alanında hizmet veren kuruluşlardan faydalananların büyük çoğunluğu aslında toplumsal cinsiyete dayalı şiddet nedeniyle kadınlardan oluşmaktadır. Bu doğrultuda kurum personelinin ve idarecilerinin toplumsal cinsiyete duyarlı bir bakış açısına sahip olmaları beklenmekte tabii ki. Uygulama yapılan kuruluşların bazılarında idareci olarak görev alan çalışanların feminist kuramı, baskı karşıtı uygulamayı ve toplumsal cinsiyet eşitliği idealini aslında benimsemedikleri gözlemlenmiştir. Şiddet sorununun esas kökü olan eşitsiz cinsiyet rolleriyle mücadele etmek için de bu bakış açısının gerektiğini biliyoruz. Ve bununla birlikte uygulamayı da tabii ki beraberine getirmesi gerektiğini biliyoruz. Buna rağmen idarecilerin eşitlikçi bakış açısına sahip olmamaları, kadınların güçlenmelerini ve özgürleşmelerini kolaylaştırmayan bir uygulamaya neden oluyor. Ve esasen etik bir problem karşımıza çıkıyor. Bu noktadaki üçüncü husus, kapalı kuruluşların iç mekan tasarımlarında ve temizliklerine gözlenen problemler. Şöyle ki kapalı kuruluşların iç mekan tasarımları ve temizliği aslında sunulan hizmetlerin niteliğini de tabii ki de olumsuz olarak etkiliyor. Bu doğrultuda hizmet niteliğinin düşürülmesi, kadınların bu kuruluştan hizmet alma isteklerini de azaltırken ihtiyaca rağmen sunulamayan hizmetlerin ortaya çıkmasına da maalesef neden olabilmekte.
Bu bağlamdaki son etik problemin de gizlilik ihlalleri olduğu düşünüldü. Şöyle ki uygulama alanında en önemli etik sorunlardan bir tanesi gizlilik ihlali olmaktadır. Merkezdeki kurum müdürü ve diğer sosyal hizmet öğrencileri müracaatçıların özel hayatları hakkında gizliliği ihlal edecek şekilde konuşmalar maalesef gerçekleştirebilmektedir. Bu sebeple kurumdaki çalışanlara gizlilik etiği ile alakalı uyarı niteliğinde bir bilgilendirme yapılması gerektiği düşünülmektedir.
Evet, şimdi de ne türden çalışmalar yapıldığını konuşacağız. Birinci grup çalışmalar birey ve grup düzeyinde yapılan çalışmalar. Burada kadın konuk evlerinden hizmet alan kadınların çocuklarıyla yaşanan travmatik şiddet olayları temel alınarak sosyal hizmet müdahaleleri planlanmış ancak gerçekleştirilememiştir. Bunun yanı sıra çocuklarla çizim çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Bu çalışmalar çocukların şimdi ve burada odağını nasıl anlamlandırdıklarına ilişkin ipuçları vererek çeşitli sorunların görünür kılınmasını sağlamıştır. Şiddete maruz bırakılması nedeniyle kolluk kuvvetlerinden destek talep eden kadınlara telefonla ulaşılarak mevcut hakları hakkında bilgilendirmeler yapılmıştır. Kadın konuk evinde kalan kadınlara kendini tanıma, stresle baş etme, kadın hakları ve toplumsal cinsiyet rolleri konusunda çalışmalar yapılmıştır. Beden algısı, toplumsal cinsiyet algısı gibi cinsiyetlerle tasnif edilmiş baskıların farkına varılabilmesi amacıyla yogadan faydalanılması planlanmıştır. Bu bağlamda kadınların katılımcı olduğu bir yoga programının güçlenme ve feminist metodoloji ile yapılandırılması gelecek zamanlarda gerçekleştirilecektir. Kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddetle mücadelede hukukçuların kapasitelerinin güçlendirilmesi adlı proje kapsamında seçilen 10 ilin barolarında farkındalık artırma toplantıları yoluyla erken yaşta ve zorla evlilikler de dahil olmak üzere kadınların ve kız çocuklarının cinsiyete dayalı şiddet konusunda farkındalık yaratmak amaçlanmıştır. Uygulama yapılan kurumda çok fazla engelli annesi bulunduğundan bu kadınlar ile birlikte benlik saygısını ve yaşam doyumunu artırma odağında bir grup çalışması planlanmıştır. Fakat kurum pandemi sebebiyle kapatıldığı için hazırlık aşamasında grup çalışması durdurulmuştur. Topluluk düzeyinde yapılan çalışmalara baktığımızda, kapalı kuruluşlardan hizmet alan kadınların iletişim ve etkileşim kurma biçimlerinin iyileştirilmesi önemsenmektedir. Birbirlerinin travmatik yaşantılarını tekrar eden bir biçimde yeniden yaşantılamaları geri çağırma yolu ile güçlenme perspektifinin müdahalelerine ket vurmaktadır. Bu bakımdan iç iletişimin geliştirilmesi önemlidir. Toplu yaşam kurallarının kadınların baskılanmasına ve sınırlandırmasına neden olmayacak şekilde yeniden yapılandırılması gereklidir. Bu farklılık, kadınların bireyselliğine saygı ilkesi ile güçlenmelerinin engellenmemesi bakımından önem arz etmektedir.
Toplum çalışmalarına baktığımızda, erken yaşta ve zorla evliliklere odaklanılarak kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddetle mücadelede hukukçuların kapasitelerinin güçlendirilmesi projesi yürütülmüş ve bu projenin detaylandırma planı üzerine çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Bu projenin genel amacı, Türkiye'de erken yaşta ve zorla evlilikleri de dahil ederek cinsiyete dayalı şiddetin önlenmesini desteklemekte. Kilis, Kars, Ağrı, Muş gibi seçilen 10 ilde erken yaşta ve zorla evliliklere odaklanan toplumsal cinsiyet temelli şiddete ilişkin baroların kapasitesini geliştirmek amaçlanmıştır. Politika çalışmalarında ŞÖNİM'lerin standartlaşması amacıyla yürütülen projede yer alınmıştır. Bu proje kapsamında ŞÖNİM Hizmet Rehberi yenilenmiş ve uygulanmakta olan mesleki müdahaleler, personel eğitimleri, müracaatçılara yaklaşım gibi önemli hususlarda standartlar belirlenmiştir. Erken yaşta ve zorla evliliklerle mücadele ve kadına yönelik şiddetle mücadele eğitimlerinin içeriklerinin yeniden yapılandırılmasına dair gerçekleştirilen çalıştayda yer alınmıştır. Bu çalıştaya katılım sağlanarak eğitimlerin uygulanması esnasında karşılaşılan sorunlar ve eksik olduğu düşünülen konulara odaklanılmıştır. Araştırma çalışmaları, beden algısı, toplumsal cinsiyet algısı gibi cinsiyetlerle tasnif edilmiş baskıların farkına varılabilmesi amacıyla yogadan faydalanılması planlanan bir çalışmanın ön test ve son test yolu ile yarı deneysel bir çalışma olarak bilimsel veriler ile sonuçlandırılması gerçekleştirilecektir. Böylece uygulanan yöntemin etkililiği ölçülecek ve kanıta dayalı öneriler sunulacaktır. Kadın sığınma evinde kalan kadınların ve ŞÖNİM'den hizmet alan kadınların hangi alanlarda güçlenmelerine gereksinimin bulunduğuna dair bir araştırma tasarlanmıştır. Bu araştırmanın gerçekleştirilebilmesi amacıyla Hacettepe Üniversitesi Etik Komisyonu'ndan etik izin alınmıştır. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü araştırmaya dair olumlu görüşlerini ilgili daire başkanlığına iletmişler. Ancak salgın nedeniyle veri toplama izinleri ertelenmiştir. Sığınma evi hizmetinin şiddet mağduru kadınların öz yeterlilik ve bireysel dayanıklılık düzeyleri üzerindeki etkisini ortaya çıkarmak amacıyla bir araştırma tasarlanmıştır. Bu amaç doğrultusunda kadınların sığınma evine yerleştikleri ilk 2 ay içerisinde uygulanan dayanıklılık ve genel öz yeterlilik ölçek sonuçları ile bu değerlendirmeyi takip eden grup çalışması sonrası sonuçların karşılaştırılması planlanmaktadır. Ancak salgın nedeniyle araştırmanın ikinci verileri toplanamamıştır. Aile danışmanlığı alanında son yıllarda yapılan makaleler incelenmiştir. Hangi konuların ele alındığı, hangi ölçeklerin kullanıldığı araştırılarak bir literatür incelemesi yapılmıştır.
Evet, bir sonraki soru, katılımcıların uygulama sürecinde geliştiğini düşündükleri becerileri nelerdir sorusuydu. Kadınların karşılaştığı cinsiyet eşitsizliklerinin güçsüzleştirici yapısından doğrudan tanık olunması daha derin bir empati becerisinin kazanılmasını sağlamıştır. Ayrıca hizmet grubu ile vakit geçirmenin sağladığı etkileşim ihtiyaçların daha kolay fark edilmesini geliştirmiştir. Son olarak ekip çalışması ve kadın dayanışmasına dair birlikte hareket etme becerisi kazanıldığı düşünülmektedir.
Katılımcıların daha sonraki süreçte uygulama yapacakları önerileri nelerdir sorusunun cevapları. Kapalı kuruluşlarda uygulama yapacak olanların göz önünde bulundurmasının gerekli olduğu düşünülen bir husus, kadınların ve çocukların kamusal yaşamda bireysellik kazandıkları etkinliklerin gerçekleştirilmesidir. Özel alanda şiddete maruz bırakılan kadın sığınağına gelen kadınlar ve çocuklarının yine kapalı alanlara mecbur bırakılması güçlenme bakımından olumlu bir gelişme değildir. O nedenle kamusal yaşamda var olunabilecek etkinliklere yer verilmesine dair öneriler göz önünde bulundurulmalıdır.
Evet, bir sonraki sorumuz şuydu. Katılımcılara göre mesleki uygulamalarının sonuçları nelerdir? Kuruluşlarda gerçekleştirilen uygulamaların sonuçlarının gözlemlenmesini sağlayacak bir zaman maalesef ki geçirilememiştir. Bu nedenle uygulanan çalışmaların dönütleri net bir biçimde ifade edilememektedir. Ancak uygulama esasında sunulan hizmetlerden memnuniyetini belirten, tespit edilen sorunlar doğrultusunda problem çözmek için hizmet almaya başlayan müracaatçıların bulunması, mesleki çalışmaların geliştirici bir özelliğe sahip olduğunun ön izlemesi olabilmektedir.
Mesleki uygulamada süpervizyon desteğinin mesleki gelişime etkisi nedir? Mesleki uygulamaları gerçekleştirirken alınan süpervizyon desteği, kadın odaklı çalışma ve kadının güçlü yanlarına odaklanma bilgisinin içselleştirilmesine olanak sağladı. Süpervizyon desteği, feminist sosyal hizmet uygulamasının hiyerarşiyi reddeden, güçlenme temelli, kadın deneyimi odaklı, kadınlar arası farklılıkları da göz ardı etmeyen kuramsal çerçevesini kadınlarla yapılan çalışmalarda gözlemleme olanağı sundu. Şiddetin önlenmesine yönelik mekanizmaların işleyişini görme fırsatı sağladı. Bunun yanında grup çalışması için neler geliştirilebileceğine dair bir bilgi edinildi. Tüm bunların mesleki gelişim açısından güçlendirici etkisi oldu.
Süpervizyon desteği, dayanışma, ekip çalışması, eşitliğin sağlanması için feminist değerleri kullanma konularında yararlıydı. Bu doğrultuda proje hazırlama, planlama, etkinlik planları geliştirme, uygulama ve yönetme konularında beceri kazandırıldı. Süpervizyon desteği ile kuramsal bilginin uygulama sürecinde kullanımı konusunda beceri kazandırdı. Vakaları gözlemleme ve analiz etme şansı sundu. Kurum danışmanı olmadığı için eğitsel danışmandan süpervizör desteği alındı. Bu destek sayesinde literatür araştırması ve akademik yazma becerileri geliştirme fırsatı edinildi. Bu araştırmalar kadın ve sosyal hizmet alanında bütüncül bir bakış geliştirmeye olanak sağladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.